Evet arkadaşlar, son videomuza geldik. Son videomuzda alternatif ölçme araçlarını anlatmaya devam edeceğim. Bir önceki videoda kontrol listesi, derecelendirme ölçeği ve rubrikten bahsettik. Alternatif ölçme araçlarıydı. Şimdi bunlardan bahsedeceğiz. Grid'le devam edeceğiz. Bu yapılanmış grid, bundan sonra tanımlayıcı dallanmış ağaç, sonra kelime ilişkilendirme testi ve kavram haritalarından bahsedeceğim. Aslında bunlar öğretim tekniğidir. ÖYT'de öğretim tekniği olarak anlatılır. Ben de burada ölçme aracı olarak anlatacağım. Zaten alternatif ölçme araçlarının şöyle bir özelliği var. Hem öğretim tekniği hem ölçme aracı. Farkı bu. Geleneksel ölçme araçları sadece ölçüyor. Bunlar hem ölçüyor hem öğretiyor. Yani hem öğretim tekniği hem ölçme aracı. O halde başlayalım. Yapılanmış gridle başlayalım. Buna ızgara deniyor. Demişler ki çoktan seçmeli test ölçüyor ama öğretmiyor. Öyle bir araç geliştirelim ki hem ölçsün hem öğretsin diye bunu üretmişler. Kime alternatif üretmişler gelenekselde? Çoktan seçmeliye alternatif olarak geliştirilmiş. Hem ölçüyor hem öğretiyor hem de şans faktörü daha düşük. Yapılanmış grid'e aynı zamanda ızgara diyoruz. Şurada bahsedeyim, yine oraya döneceğim. Mesela matematik dersine ilişkin uygulama yapabiliriz. Bu kutucuklar 6, 12, 15 tane olabilir. Yaş grubu ilerledikçe daha fazla kutucuk kullanabiliriz. Kutucuklara bir kelime, bir kavram, bir sayı, bir sembol, bir tanım, kısa ifadeler, kelimeler yazabiliriz. Tanım derken kısa kelimeler, hatta okul öncesinde resim bile koyarız. Mesela matematik dersinde kullanabiliriz bunu. Sayılar koyaraktan. Bu yapılanmış grid ne işe yarıyor? Şuraya yazıyorum. Kavram yanılgılarını ve bilgi eksiklerini belirler ve giderir. Kavram yanılgılarını ve bilgi eksiklerini belirler ve giderir. Yani hem ölçüyor hem öğretiyor. Çoktan seçmeli test de kavram yanılgılarını, bilgi eksiklerini belirliyor ama gidermiyor. Bu hem belirliyor hem gideriyor. Yani çoktan seçmeliden farkı ne? Öğretici olması. Hem ölçüyor hem öğretiyor. Burada öğrenciye diyoruz ki tek sayıları seç diyoruz. Öğrenci seçiyor. Yanlış da seçsin. Daha sonra biz puanlayacağız. Puanlama yapıyoruz. Puanlama şöyle. Doğru cevaplanan kutucuk yüzdesinden yanlış cevaplanan kutucuk yüzdesini çıkaracağız önce. Doğru cevaplanan kutucuk yüzdesi. Tek sayıları sordum ya. Tek sayılar. Seç dedim.
Toplamda kaç tane tek sayı var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 taneden kaçı doğru? 1, 2, 3'ü. Doğru cevaplanan kutucuk yüzdesi 5'te 3. Yanlış cevaplanan kutucuk yüzdesi, hemen ona da bakalım. Bakıyoruz 2, 4, 6, 8. 4 tane kutucuktan şöyle şu kesir işareti. Evet. 4 tane kutucuktan kaçı işaretlenmiş? Sadece bir tane. Tekrar ediyorum. Doğru cevaplanan kutucuk yüzdesinden yanlış cevaplanan kutucuk yüzdesini çıkaracağım. 5 tane tek sayı var. 1, 2, 3, 4, 5. 5'te kaçını işaretlemiş? 1, 2, 3'ü. Doğru cevaplanan kutucuk yüzdesi eksi yanlış cevaplanan kutucuk yüzdesi, yanlışlarda çiftler. 2, 4, 6, 8. 4 tane de bir tane. Bunu çıkarıyorum. 4 kere 3 12 eksi 5 kere 1 5 bölü 5 kere 4 20. Ne buldum? 7 bölü 20. O da 0,35 çıktı. 0,35 buldum. Daha sonra elde ettiğim bu değeri 1 ile topluyorum. 1 artı 0,35 diyeceğim. 1 artı 0,35 eşittir 1,35 buldum. Bu elde ettiğim sonucu da 5 ile çarpıyorum. 5 çarpı 1,35 eşittir 6,75 puan aldı öğrenci. Öğrencinin aldığı puanı hesapladım. Önce ölçtüm, sonra da tek sayıların ne olduğu orada yazılı. Önce ölçüyorum, sonra öğretiyorum. Bu şekilde hem ölçüyor hem öğretiyor. Çoktan seçmeli sadece ölçer öğretmez. Bu hem ölçüyor hem öğretiyor. Bu arada bu neden 5 ile çarpılıyor? Mesela tam doğru olsaydı %100 doğru 1 olurdu. 1 daha 2, 5 kere 2 10. 10 üzerinden değerlendirme yapılıyor. Her bir soru 10 puan üzerinden değerlendiriliyor. O halde bunu şurada da göstereyim. Evet. Şu şekilde gösterecek olursak. Evet, bakın burada da yukarıdaki kutucuklardan hangisi ya da hangileri omurgalı hayvanlar sınıfına dahil canlıları içerir? Örneğin değerlendirmesini şöyle yapıyoruz. Soru için seçilmesi gereken doğru kutucuklar bunlar. Yanlış kutucuklar da bunlar. Örneğin bir öğrenci bu soruyu tam olarak cevaplayarak 5 doğru ve 0 yanlış kutucuk seçmiş olsun. Bu durumda doğru cevaplanan kutucuk yüzdesi 5'te 1. 5'te 1. Pardon, bunu şöyle düzelteyim. 5'te 5. Şöyle ifade edeyim. Yani öğrenci 5 tanesini doğru yaptı. Doğru cevaplanan kutucuk yüzdesi 5'te 5. Yanlış cevaplanan kutucuk yüzdesi de 4'te 0. Bunun farkı 1 olur. Bu fark 1 olur. Bir daha ekledik 2 oldu. 5 kere 2 10. Yani tam doğru yapınca 10 puan oldu. Demek ki 10 puan üzerinden değerlendirme yapıyoruz.
Bu noktada yapılanmış gridin özelliklerinden de bahsedelim. Bu teknik ile hazırlanmış sorularda kutucukların içerisinde kelimeler, resimler, sayılar, semboller, eşitlikler, tanımlar veya formüller konulabilir. Tanımlar kısa olacak. Okul öncesi eğitimde de resim konulabilir. Hem doğru kutucukların seçimi hem de bunların mantıksal sıraya dizilmesi konuyu çok iyi bilmeyi ve anlamayı gerektirir. Yanlış seçilen kutucuklar öğrencilerin konu hakkındaki eksik veya yanlış bilgilerini ortaya çıkarmada etkilidir. Yapılanmış grid tekniğinde kısmi bilgi de değerlendirilir ve ödüllendirilir. Yani kısmi bilgiye de puan veriliyor. Gördüğünüz gibi 10 üzerinden değerlendiriyoruz. Öğrenci seçtiği her doğru kutucuk için puan alır. Bu teknik çoktan seçmeli testlerin aksine doğru olmayan bilgiler sorulmaz. Yani kutucuklardaki her bir bilgi soru için gerekli cevaplar olmayabilir ama diğer bir soru için mutlaka cevap teşkil eder. Bu nedenle yanlış şıkları eleyerek doğru cevabı bulma stratejisi saf dışı olur. Yani şans başarısı düşüktür. Yapılanmış grid bu şekilde. Demek ki çoktan seçmeli test de kavram yanılgılarını, bilgi eksiklerini belirliyormuş. Bu da belirliyormuş. Ama bu gideriyor. Çoktan seçmeli gidermiyor. Bunun şans faktörü daha düşük çoktan seçmeliye göre. Bu da analize kadar ölçer. Çoktan seçmeli de analize kadar ölçer. Ama çoktan seçmeliye en önemli üstünlüğü öğretici olmasıdır. Sadece ölçmüyor, bir de öğretiyor. Evet. Grid bu kadardı. Bir sonraki adımda tanımlayıcı dallanmış ağaçtan bahsedeceğiz. Tanımlayıcı dallanmış ağaç uygulaması doğru yanlış testlerine alternatif üretilmiştir. Bakın önermeler şeklindedir. Önermeler küresel ısınmanın nedeni sera gazlarıdır. Doğru ya da yanlış diyoruz. Küresel ısınmaya bağlı olarak iklim değişiklikleri yaşanır. Doğru ya da yanlış diye gidiyoruz. Bazı bölgelerde kasırga, sel ve taşkınların şiddeti ve sıklığı azalır. Kutuplardaki buzulların erimesi sonucu deniz seviyesi yükselir. Bu şekilde gidiyoruz. Her doğru gittiği adımda öğrenci 1 puan alıyor. Yanlış gittiği adımda 0 puan alıyor. Peki bu aracın görevi nedir? Görevi şudur. Öğrenme ağındaki yanlış öğrenmeleri ve aksak noktaları belirler ve giderir. Yani hem ölçüyor hem öğretiyor. Öğrenme ağındaki yanlış öğrenmeleri ve aksak noktaları belirler ve giderir. Doğru yanlış testi böyle bir işlevi yerine getiremiyor. Çünkü öğrenme ağı söz konusu değil. Burada öğrenme ağı söz konusu. Alt düzey davranışları ölçer, bilgi kavrama. Doğru yanlış da O şekilde alt düzey ölçer. Bu da alt düzey ölçer. Ama şans faktörü doğru yanlışa göre daha düşük ve bunun ondan en önemli üstünlüğü hem ölçüyor hem öğretiyor. Mesela burada ilerlerken yanlış bir yola saptığında öğrenci dönüp doğru yoldan gidebiliyor. Ve çıktığı yere göre puan alıyor. Mesela burada hep doğru gitmiş olsa 1, 2, 3 puan alır. Tam puan 3 puandır. Çıkışa göre değişir. 3 puan aldığı olur, 2 puan aldığı olur, 1 puan aldığı olur, 0 puan aldığı olur. Burada çıkış sayısı şu anda kaç tane? 8 tane. Normalde asgari 8 çıkış olur en azından ama en fazla 16 çıkış olacak şekilde ayarlanır. Çok fazla dallanmak da işi karıştırır. En az 8, en çok 16 çıkış uygundur. Tekrar ediyorum, ne işe yarıyormuş? Öğrenme ağındaki yanlış öğrenmeleri ve aksak noktaları belirliyor ve gideriyor. Sadece ölçmüyor, bir de öğretiyor. Doğru yanlış testin alternatifi. Ona alternatif üretilmiş. Şans faktörü daha düşük. Sadece ölçmüyor, bir de öğretiyor. Alt düzey davranışları ölçer. Genelde bilgi ve kavramayı o şekilde. Bir sonraki aracımız kelime ilişkilendirme testi. Bunun temel özelliklerini söyleyecek olursak, öğrenci bu teknikte belli bir süre içerisinde, yani belli bir süre veriyoruz, 30 saniye civarında herhangi bir konu ile ilgili verilen bir anahtar kavramın çağrıştırdığı kelimelere cevap olarak verecek. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Ben diyorum ki fen teknoloji dersinde madde diyorum. Bunun çağrıştırdığı kelimeleri yaz diyorum. Buraya 30 saniyede yazacak. Kaç tane yazarsa artık ne yazacak? İşte katı diyecek, sıvı diyecek, gaz diyecek. Kaç tane yazarsa ona göre puan alacak. Aslında kelime ilişkilendirme testi bir kelime ya da kavramın çağrıştırdığı kelime ya da kavram haznesini ölçüyor ve öğretiyor. Daha sonra bunu çeviriyoruz. Maddenin çağrıştırdığı ne varsa arkada yazıyor. Bu nedenle öğrencinin bir kelime, bir kavramın çağrıştırdığı kelime kavram haznesini ölçüyoruz. Sonra öğretiyoruz. Kelime kavram dağarcığını geliştirmiş oluyoruz. Şimdi buradan izleyelim. Öğrencinin uzun dönemli hafızasından herhangi bir anahtar kavrama verdiği sıralı cevabın bilişsel yapıdaki kavramlar arasındaki bağlantıları ortaya koyduğu ve anlamsal yakınlığı gösterdiği farz edilir. Anlamsal bu yakınlık veya anlamsal mesafe etkisine göre anlamsal bellekte iki kavram birbirine mesafe açısından ne kadar yakın ise o kadar sıkı ilişkidedir. Ve hatırlama esasında zihinsel araştırma daha çabuk olacağından her iki kavramla ilgili cevap daha hızlı olacaktır. Kelime ilişkilenme testini oluşturmak amacıyla öğretmen herhangi bir konuda 5 ila 10 arasında değişen anahtar kavram seçer. Mesela ben burada bir tanesini kullandım. 5 ya da 10 tane olacak.
Bu kavramların konu için en önemli olmasına dikkat edilir. Yani bu kavramlar konu için en önemli olacak. Daha sonra her kavram bir sayfaya gelecek şekilde bir sayfa düzeni hazırlanır. İşte bu bir sayfada, diğer kavram diğer sayfada, diğer kavram diğer sayfada. Kelime iliştirme testinin ilk sayfası uygulama ile ilgili bir yönerge. İkinci sayfası da bir örnek içerir. İlk sayfada yönerge olacak. Sonraki sayfada bir uygulama örneği olacak. Daha sonra da işte tek tek kavramlar bu şekilde verilecek. Yalnız buralar boş bırakılacak. Öğrenci dolduracak oraları. Bu teknikte belli süre içerisinde çoğunlukla 30 ya da 45 saniyede bir anahtar kavramın akla getirdiği diğer kavramlar cevap olarak verilir. Yani biz bu tekniği uyguladık. İşte madde dedik, başka yere kuvvet dedik. Bu 5 ya da 10 tane kavramın çağrıştırdığını öğrenci yazacak. Her biri için 30 saniye veririz. 30 saniyede çağrıştırdığını yazar. Daha sonra da kaç tane yazdı? 5 tane yazdı. 5 puan alır. Daha sonra o kağıdı çevirir, arkasında o kavramın çağrıştırdığı ne varsa yazar. Yani öğrencinin öncelikle kavram haznesini ölçeriz. Daha sonra kağıdın arkasını çevirir, bakar, öğrenir. Kavram dağarcığını geliştirmiş oluruz. O halde kelime iliştirme testi bir kelime ya da kavramın çağrıştırdığı kelime ya da kavram haznesini ölçer ve öğretir. Bireyin kelime kavram dağarcığını geliştirmiş oluyoruz. Bu da alternatif bir ölçme aracıdır. Çağdaş anlayışta etkinlikler için çok önemlidir. Formatif, biçimlendirmeye yöneliktir bunlar. Grid olsun, tanımlayıcı dallanmış olsun, kelime iliştirme testi olsun, bunlar süreçte her zaman etkinlik amacıyla kullanılır. Daha sonra kavram haritaları. Kavram haritaları kavramlar üzerine çalışmada, karmaşık konuları özetlemede, anlamlı öğrenmeyi sağlamada kullanılır. ÖYT'de de bol bol anlatılır. Kavram haritasını biz burada ölçme aracı olarak kullanıyoruz. Kavram haritası da ölçme aracı olarak kullanılıyor. Bahsedelim. Kavram haritaları anahtar bir kavram etrafında bu anahtar kavramla ilişkili diğer kavramları ve bunların birbiriyle olan ilişkilerini grafiksel olarak gösterir. Düşünceleri geliştirmeye, karışık fikirleri net biçimde aktarmaya, anlamlı öğrenmeyi sağlamaya imkan sağlar. Konuyu özetleme, yanlış anlamayı tespit etme, değerlendirme imkanı sağlar. Yani ölçme yapmaya da imkan sağlar. O zaman kavram haritaları ne işe yarıyor? Kavramlar arası bağları, ilişkileri ölçmeye imkan sağlıyor. Bakın burada ne yapıyoruz? Kavramlar arası bağları ve ilişkileri ölçüyoruz. Ve bu bağlara ve ilişkilere yönelik yanlış öğrenmeleri gideriyoruz. Hem ölçüyor hem öğretiyor. Analize kadar ölçer. Kavram haritaları nereye kadar ölçüyormuş? Analize kadar. Tekrar ediyorum. Kavram haritası ne işe yarıyor? Kavramlar arası bağları ve ilişkileri ölçer. Bu bağlara ve ilişkilere yönelik yanlış öğrenmeleri giderir. Analize kadar ölçer. O halde kavram haritasının değerlendirme için gerekli şartlar neler?
Kavramların nitelenmesi. Kavramlar genelden özele doğru hiyerarşik olarak listelenir. Bağlama sözcüklerinin nitelenmesi. Kavramlar arası ilişkiler, ayrımlar, bağlantılar net olmalıdır. Kavramlar çapraz olarak bağlanması kavramların. Çapraz bağlantılar yaratıcılığı ve öğrencinin birbiriyle bağlı bilgiyi bildiğini ortaya çıkarmasıdır. Tekrar ediyorum, çapraz bağlantılar yaratıcılığı ve öğrencinin birbiriyle bağlı bilgiyi bildiğini ortaya çıkarmalıdır. Çapraz bağ en kıymetli olanıdır. Bahsedeceğim. Evet, burada kavram haritalarının puanlanmasında yapısal puanlamadan bahsedeceğim. Yapısal puanlamada şu ölçme kuralımız sabittir. Bunları bileceğiz. Yapılanmış grid olsun, tanımlayıcı dallanmış ağaç olsun, kelime iletişimi testi olsun, kavram haritası olsun. Bunlar ölçmede pek sorulmuyor. Fakat alan eğitiminde geliyor. İşte DİKAP alan eğitimi, fen teknoloji alan eğitimi oralarda sorulabiliyor. O yüzden burada anlatıyorum sizlere. Bu yapısal puanlamada bu ölçme kuralı sabittir. Mesela hiyerarşinin her biri kaç puanmış? 5 puan ölçme kuralı. Bu sabit, değişmez. Bağlantı kelimeleri yani önermelerin her biri 1 puanmış. Örneklerin her biri 1 puan. Bakın en kıymetli olanı yaratıcılığı ölçer çok fazla. Bu kısım yaratıcılığı ölçer. Çapraz bağlantı kelimesi 10 puan. Kavram, her bir kavramda 1 puan. Bu şekilde. Bakalım şimdi burada hiyerarşi kaç tane? Anahtar kavramdan sonra bir burada, bir de şurada. 2 tane hiyerarşi var. 2 tane hiyerarşi. O zaman 5 çarpı 2 10 puan buradan geldi. Devam ediyorum. Bağlantı kelimesi önerme. Önermeler şunlar oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Zaten önerme 1 puan, 6 kere 1 6 puan da buradan geldi. Daha sonra örnek. Kaç tane örneğimiz var? 1, 2. Örnek 1 puan, 2 kere 1, 2 puan da buradan geldi. Çapraz bağ, bu çok kıymetli. Yaratıcılığı ölçer. İşte bu yaratıcılığı ölçüyor. Bir tane çapraz bağ var. O da 10 puan. 10 kere 1 10. 10 puan da buradan geldi. Evet. Kavram sayımız kaç tane? Bakıyoruz kavram sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. 7 tane de 7 puan getirir. 35 puan aldı öğrenci. İşte biz öğrenciye kavram haritasını hazırlatıyoruz. Mesela fen teknoloji dersinde diyoruz madde ile ilgili bir kavram haritası hazırla diyoruz. Öğrenci hazırlıyor. Daha sonra biz puanlıyoruz. Daha sonra öğrencinin önüne koyuyoruz. Daha önceden hazırlanmış doğru bir kavram haritasını şöyle bakıyor, eksiğini gideriyor. O halde kavramlar arası bağları, ilişkileri burada ölçtük. Tekrar ediyorum. Kavramlar arası bağları, ilişkileri burada ölçtük. Sonra da doğru bir kavram haritası önüne koyduk. Baktı ve öğrendi.
Önce ölçüyoruz, sonra öğretiyoruz. Kavramlar arası bağları ve ilişkileri ölçer. Bu bağlara ve ilişkilere yönelik yanlış öğrenmeleri giderir. Evet. Kavram haritası hem öğretim tekniği hem ölçme aracı gördüğünüz gibi. Hem de alternatif ölçme aracıdır. Puanlamanın diğer stratejilerinden de bahsedeceğim. DİKAP da buradan geliyordu hep. Yani bura önemli. Diğerleri kolay. Mesela ilişkisel puanlama. Puanlanan kavram. Kavramlar arasında bir ilişki var mı? Yoksa 0 puan. Varsa bir sonrakine geçeriz. Harita kavramlar arasında muhtemel ilişkiyi gösteriyor mu? Hayırsa 1 puan şuradan dolayı. Evetse aşağı ineriz. Kavramlar arasında ilişkiyi gösteren hiyerarşi sıralı ya da nedensel bir ilişkiyi gösteriyor mu? Hayırsa 2 puan şuradan dolayı. Evetse 3 puan alır. Bu ilişkisel puanlamadır ama yapısal puanlama daha kıymetlidir. Bir puanlama daha var. O da holistik, yani bütünsel puanlama. Holistik rubrikte yaparız. Bu yöntemde kavram haritası ayrıntıya inilmeden bütün olarak değerlendirilir. Genele bakılır. Öğretmen kavram haritasını inceleyerek haritanın niteliği ve öğrenci seviyesine göre 1-100 arasında olabilir, 1-10 ya da 1-5 arasında puanlar verilir. Bu yöntem sayesinde öğrencinin kavramla ilgili bilgisi hakkında genel fikir edinilir. Yani öğrencinin hazırladığı kavram haritasını öğretmen 1-100 arasında, 1-10 ya da 1-5 arasında puanlıyor. Genel olarak bakıyor ve bir değerlendirme yapıyor. Bu çok hassas değil. En hassas olanı yapısal puanlamadır. Onu söyleyeyim. Şimdi burada artık sonuçsal geçerlilikten bahsedeceğiz. Alternatif ölçme araçlarının geçerliğidir bu. Geleneksel ölçme araçlarının geçerliliği, kapsam geçerli, yordama geçerli, yapı geçerli, onlardan bahsettik. Alternatif ölçme araçlarının da sonuçsal geçerliliğinden bahsedeceğiz. Nedir sonuçsal geçerlilik? Ölçme aracının veya bir değerlendirme yaklaşımının öğretime olan katkı düzeyi sonuçsal geçerlilik düzeyini verir. Bakın şu formüle, sonuçsal geçerlilik hem ölçmeyi hem de öğrenmeyi içeriyor. Geleneksel ölçme araçları sadece ölçüyor. Ama alternatif ölçme araçları hem ölçüyor hem öğretiyor. Öğretici olmaları sayesinde sonuçsal geçerlilikleri yüksek oluyor arkadaşlar. Örneğin çoktan seçmeli test sadece ölçer, öğretmez. Ama grid hem ölçüyor hem öğretiyor. O zaman sonuçsal geçerlilik olarak çoktan seçmeliye göre grid daha iyidir. Yani yapılanmış gridin sonuçsal geçerliliği çoktan seçmeliden iyidir. Ama kapsam geçerli, yapı geçerli, yordama geçerli bakımından çoktan seçmeli iyi. Ama sonuçsal geçerlilik olarak yapılanmış grid daha iyidir. Doğru yanlışa göre tanımlayıcı dallanmış ağacın sonuçsal geçerliliği daha yüksektir.
Bu şekilde düşünebiliriz. Yani genel olarak alternatif ölçme araçları hem ölçüyor hem öğretiyor. Öğrettikleri için sonuçsal geçerlilikleri geleneksel ölçme araçlarından daha iyidir. Geleneksel ölçme araçlarının kapsam geçerli, yapı geçerli, yordama geçerli iyiyken bu alternatif ölçme araçlarının sonuçsal geçerliğidir. İşte kavram haritasının sonuçsal geçerliğidir. Çünkü hem ölçüyor hem öğretiyor. Yani gelenekselden farkı öğretici olması. Bir ölçme aracı öğretime katkı sağlıyorsa sonuçsal geçerliliği yüksektir arkadaşlar. Evet. Böylelikle tamamladık. Artık pekiştirme sorularına bakalım. Test gelişme sürecinde uygun istatistiklere sahip maddelerin belirlenip seçilmesinden sonra yapılacak işlem hangisidir? Uygun istatistiklere sahip maddeleri seçiyoruz ya en son olarak. Madde seçiminden sonra son bir düzeltme yapılır. Önce maddeleri yazarken ilk aşamada bir düzeltme yapıyoruz. En son madde seçtikten sonra son bir düzeltme daha yapıyoruz. Son bir redaksiyon. Sorular tekrar incelenip son düzeltmeler yapılıyor. Evet, aşama bu şekilde. Ne yapıyorduk? Önce amacı belirliyoruz. Sonra kapsam belirliyoruz. Belki tablosu hazırlıyoruz. Soru türünü belirliyoruz. Soru yazıyoruz. Daha sonra sorular düzeltiyoruz. Pilot uygulama yapıyoruz. Test ve madde istatistikleri elde ediyoruz, hesaplıyoruz. Daha sonra madde seçiyoruz. Madde seçtikten sonra son bir düzeltme daha yapıyoruz. Artık son düzeltmeden sonra nihai testi oluşturuyoruz. Bu şekilde. Evet, şuraya bakacak olursak fen ve teknoloji dersinde yer alan kazanımların biri şöyledir. Öğrenciye verilen bir konuda öğrenci bilgiye ulaşmada interneti kullanma, farklı kaynaklardan bilgiye ulaşma, bilgiyi analiz edip organize ederek yazma gibi etkinlikleri gerçekleştirir. Bu kazanımın gerçekleşme derecesini belirlemek amacıyla kullanılabilecek en uygun değerlendirme yöntemi hangisidir? Araştırmayı, incelemeyi, analiz etmeyi ve uygulamayı gerektiren görev performans görevidir. Performans görevi en uygun değerlendirme yöntemi olarak karşımıza çıkar. Sözlü sunum yeterli değildir. Grid yetmez. Bunlar uygulamaya dayalı değil. Ama performans görevi bak burada ne diyor? İnterneti kullanma, farklı kaynaklardan bilgiye ulaşma, bilgiyi analiz edip organize etme. Araştırmayı, incelemeyi, analiz etmeyi ve uygulamayı gerektiren görev performans görevidir. Şu soruya bakacak olursak, rubriklerle ilgili hangisi yanlıştır? Beceriyi meydana getiren davranışların meydana gelme düzeyini belirler. Evet, her birinin derecesini söylüyor dereceleme ölçeğinde olduğu gibi. Ölçütlü açıklamaları sayesinde velilerin de değerlendirmeye katılımları sağlanır. Evet, ölçütlü açıklamaları var. Öğrenciye ya da veliye nasıl puanlama yapacağını açıklıyor. Öğrenciye beceriyi nasıl meydana getireceğini öğretir. Ölçütlü açıklamaları sayesinde beceriyi nasıl meydana getireceğini öğrenciye de öğretir.
Öğrencilerin değerlendirme becerisini geliştirir. Şöyle geliştirir. Açıklamalar var ya, o sayede geliştirir. Ölçme konusu olmayan özellikleri de değerlendirmeye katar. Ölçme konusu olmayan özellikleri de değerlendirmeye imkan sağlıyor. Mesela biz öğrencinin matematikte problem çözme becerisini ölçüyorsak, öğrencinin yazı güzelliği ölçme konusu olmayan bir özellik hesaba katılır mı? Katıyorsak amaçtan saparız, geçerlik düşer. Rubrikte sadece matematikte problem çözme becerisiyle ilgili şeyler olacak. Problemi anlama, çözüm için plan yapma, problemi çözme, sonucu yazma, kontrol etme, benzer bir problem kurma. Bunlar önemli. Ama matematikte problem çözme becerisini ölçerken yazı güzeli dikkate almaz. Ölçme konusu olmayan özellikleri değerlendirmesini sağlar. Hayır. Öyle bir amacı yoktur. Öyle bir şey yaparsan geçerlik düşer. Evet, burada baktığımızda öğrencilerin sahip oldukları zeka ve ilgi alanlarını belirlemek, grup çalışması ruhunu ve yöntemlerini kazandırmak, alternatif düşünme ve yaratıcılığın gelişmesini sağlamak amacıyla yürütülen, öğrencinin süreç boyunca tüm yapıp ettiklerini dikkate alan, öz ve akran değerlendirmenin de yapıldığı, öğrencilerin görüşlerini bildikleri raporlarının da bulunduğu değerlendirmedir. Sistemi anlatıyor, sistemi. Sistemi anlatıyorsa özellikleri verilen değerlendirme hangisi? Portfolyodur. Portfolyo değerlendirme tamamlayıcı değerlendirmedir. Portfolyo. Neden performans değerlendirme değil? Burada bir sistemden bahsediyor. Bir beceriyi ölçmekten bahsetmiyor ki. Öğrencinin turnike becerisini ölçme deseydi. Taklatma becerisini ölçme deseydi. O zaman performans değerlendirme olurdu. Düzenek gelişme becerisini ölçme deseydi performans değerlendirme olurdu. Ama burada bir sistemi anlattığı için cevap portfolyo değerlendirme, yani tamamlayıcı değerlendirme oluyor. Evet, portfolyonun diğer adıdır. Son sorumuz. Ölçme ve değerlendirme uzmanı Yusuf Bey, öğrencilerin tarih dersteki başarılarını belirlemek için yazılı sınav uygulamayı tercih eden öğretmenleri yazılı sınav kullanmamaları yönünde uyarmış. Yazılı sınav kullanmamaları yönünde uyarmış. Öğretmenleri ikna etmek için yazılı sınavlar puanlama sürecinin özellikle dikkat istediğini, özenli olunmadığı takdirde hata yapma olasılığının arttığını, hatta bireylerin kişilik yapıları ve anlık psikolojik durumlarının önemli olduğunu ifade etmiş. Yazılı yoklamada öğretmenlerin kişilik yapıları ve anlık psikolojik durumları çok önemli. Çünkü puan kırabiliyor, subjektif davranabiliyorlar. Ölçme uzmanı Yusuf Bey yazılı sınavı kullanmamaları konusunda öğretmenleri ikna etmek için aşağıdaki hangi gerekçeyi kullanırsa daha etkili olur? Soru sayısı azdır ve kolay hazırlanır. Bununla ilgili bir durum yok. Burada subjektiflikten bahsediyor. Çünkü yazılı yoklamada öğretmenlerin anlık ve psikolojik durumları ve kişilik yapıları etkili olduğunu söylüyor. Burada farklı öğretmenler farklı puan verebilir. Subjektiften bahsediyor. Yani objektifliği düşük diyor. A olmaz. Üst düzey davranışlar ölçme gücü yüksek. Hayır değil. Öğrencilerin gerçek bilgilerini yansıtabilme gücü yüksektir.
Bununla ilgili değil. Burada bahsedilen subjektif olmasından bahsediyor. Cevap bilmeyen öğrenciler daha zor kopya çeker. Oradan bahsetmiyor. Burada Yusuf Bey'in söylediği bağımsız puanlayıcılar aynı bireylere oldukça farklı puanlar verebilir. Anlık psikolojik durumlarından ve kişilik yapılarından dolayı aynı kağıda farklı öğretmenler farklı puan verebilir. Bağımsız puanlayıcılar aynı bireylere oldukça farklı puanlar verebilir. Yani objektifliği düşük. Yani subjektif olduğundan bahsediyor. Evet arkadaşlar, videoları tamamladık. Bu videoda bu kadardı. Artık ölçme değerlendirmenin sonuna geldik. Bütün videoları izlediğinizde ve soru bankalarımızdan, denemelerimizden soruları çözdüğünüzde bu pekiştirme testlerine de bakın. Aynı zamanda soru bankamızı denemelerimizde çözdüğünüzde ölçmede artık sıkıntı yaşamayacaksınız. Bu probleminizi çözdük. İstatistik özellikle hiç formül kullanmadan soru çözdük. Güvenlik geçerlilikte somutlaştırdık. Bütün birikimimi burada size paylaştım. Evet. Arkadaşlar hepinize başarılar diliyorum. Bu videoları izledikten sonra artık soruları rahat rahat çözebileceksiniz. Hiç zorluk yaşamayacaksınız. Sıkıntı olmayacak. Ölçme dersi için kolay olacak. O konuda rahat olun. Hepinize tekrar ediyorum, başarılar dilerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.